Merhabalar sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Tüm pozitif enerjilerim sizlerin olsun. Alın ve kullanın lütfen. Bugün tekrardan kolektife niyet alarak bir açılım yapacağım. Kolektife niyet aldığım tüm açılımlarım sadece ve sadece abonelerime özeldir. Dışarıdan izleyip kaçan arkadaşlarıma tabii ki de özel değildir arkadaşlar. Abonelerime özeldir sadece. Güzel bir bakım yapacağımdan emin olabilirsiniz. Çok fazla yoğunlaşarak bakım sağlayacağım. Sizler sadece güzel ve pozitif olanları alın, üzerinize alınmanız gerekenleri üzerinize alının lütfen. Kötü, çirkin olan ne var ise, negatif olan ne var ise onları da evrene iade edin. Gitsin güzel dostlarım. Evet, sizler dileklerinizde bulunun lütfen. Ben de fincanımı açacağım. Fincanımı açmadan önce ise sizlerden tek bir ricam. Lütfen abone olun ve videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet, ben artık fincanımı açıyorum. Sizler dileklerinizde bulunun lütfen. Neyse haliniz o çıksın falınızda. Umarım ki güzel şeyler çıkacaktır. Evet, çok da fazla bir şey çıkmamış açıkçası. Şöyle göstereyim, sizler de görün. Evet. Yorumumuza başlıyorum. Öncelikle tümünüzün hayrına olmasını diliyorum güzel dostlarım. Evet arkadaşlar, hanenizin içerisine girip çıkan bir kişi yılan gibi olmuş. Aslında dost görünür, düşman şeklinde görebilmekteyim. İçinize akıttığınız gözyaşlarınız var ve bu gözyaşları artık böyle derler ya, siyim siyim içime içime akıyor. Evet, içinize akıttığınız gözyaşlarınız var. Duygularınızı hiç kimseye belli etmemeye çalışıyorsunuz. Fakat bir zamandan sonra ise o duygular açığa çıkıyor. Yani ne kadar güçlü durursanız durun, ne kadar güçlü davranmaya çalışırsanız da çalışın, bu hayat bazen o güçlü durma eğilimini kırmaya başlayacaktır. Yani bir zamandan sonra o güçlü durma hali tıkanmaya başlayacaktır ve artık kendinizi yavaş yavaş salmaya başlayacaksınız. Çünkü neden sıkıntıdasınız? Tek başınıza mücadelelerinizi görebiliyorum. En önemlisi ise tek başınıza hayat savaşına girdiğinizi ve bu hayat savaşında da ne yazık ki biraz yorulduğunuzu, bunaldığınızı, kalben, ruhen, psikolojikmen çöküntüye uğradığınızı görebilmekteyim.
Ve bunun tek sorumlusu, tek yani gösterilecek sorumlu olan kişi ise hayatınızdan girmiş ya da çıkmış olan bir kişi olarak görebilmekteyim. Maddi manevi olarak çöküntüye uğratmış sizi. Hatta ve hatta maneviyat kısmı daha ağır basmaya başlamış. Çünkü bu insan gittiğinde siz biraz dağılmışsınız ve toparlanmaya çalışıyorsunuz. Evet, zor olacak ama toparlanacaksınız. Hiçbir şey, hiçbir güzel şey arkadaşlar, hiç güzel bir olay, bazı kötülükleri, bazı sıkıntılı dönemlerden geçmeden elde edemiyoruz maalesef ki. Her güzelliğinde bir kötü yanı var maalesef ki bu şekilde. Evet, T harfi çıkmış. T harfine çok fazla soru işareti yapmaktasınız. Neden soru işareti yapıyorsunuz? Bu kişiyle alakalı geleceğinizi, geçmişinizi, düşüncelerinizi, nedenini, çözüm noktasını irdeleyen bir insansınız. Hani derler ya 5N1K, aynen arkadaşlar. Diyorsunuz ki ne, neden, niçin, ne zaman kendinize sormaktasınız devamlı. Yani bu insan ciddi anlamda sizi çok fazla bir çöküntüye, ruhen ve bedenen çöküntüye uğratmış ne yazık ki. İçinize attığınız gözyaşlarınız var demiştim ve içinize attığınız gözyaşlarınız artık ferah gözyaşı olarak görebilmekteyim. Yani sıkıntılı dönemi ayak altına almayı başaracaksınız. Evet, siz güçlü insanlarsınız ve bu zamanlarda geçecek diyerek kendinizi daima avutmaktasınız. Doğru söylüyorsunuz. Bugünlerde geçecek, emin olabilirsiniz. Evet, bir vade içerisinde hanenin içerisine girebilecek olan bir haberi görebiliyorum. Bu bir vade çok uzun bir süre değil ve çok kısa bir sürede değil. Yani bir vade bir ay içerisinde olabilir, bir hafta içerisinde olabilir. Hani bir yıl değil arkadaşlar, bir saat de değil. Hanenin içerisine girebilecek olan bir haber var. Temiz bir haber öncelikle. Maddiyatla alakalı olan bir haber. Şimdi arkadaşlar, maddiyatla alakalı olan bir haberden kastım bir iş haberi de olabilir. İş başvurusu yapmışsınızdır. Beklediğiniz bir haber işte o zaman gelebilir size. Ferahınız var öncelikle, temiz, ferahlı bir zaman dilimine gireceksiniz ve siz ciddi anlamda bu ferah döneminde maddiyatla alakalı çok güzel kalkınmalar sağlayacaksınız. Yani bir kişinin yıktığı o maddiyatı tek başınıza toparlayacaksınız. Telefon haberleriniz var. Gelmek üzere olan telefon haberleriniz ardı ardına gelecek. Ve siz bir düğün ortamına katılacaksınız ve o düğün ortamında çok göze geleceksiniz. Lütfen dikkat ediniz. Yani kalabalık bir ortam görünüyor burada. Emek harcamaktasınız, fedakarlık yapıyorsunuz her konuyla alakalı. Maddiyat, maneviyat, sağlık, iş, huzur, aşk, her şeyle alakalı arkadaşlar. Çok fazla emek harcamaktasınız.
Ve bu emeklerinizin de karşılığını alacaksınız, emin olabilirsiniz. En dipte bir surat çıktı arkadaşlar. Onu size göstermem gerekiyor. Şöyle. Görebilir misiniz bilmiyorum ama. Yani oyuk oyuk olmuş en dipte bir yüz ifadesi var. Ben şöyle yorumlamak istiyorum. Evet, sıkıntılı dönemlerde kendisi de, siz de sıkıntılı dönemlerdesiniz. Evet, bir şeyleri başarmaya çalışıyorsunuz ama bir şeyleri başarmaya çalıştıkça da bazen böyle sizleri sıkıntıya uğratan bir konularla alakalı siz de üzüntüye ve sıkıntıya giriyorsunuz. Evet, karşınızdaki partneriniz ya da eşiniz hem eril hem dişil olan arkadaşlarım, sizler için seslenmekteyim. İkinizin enerjileri bir olmuş. Siz düşünüyorsunuz, o kişi de düşünüyor sizi tabii ki. Siz şu anda yalnızlıklara dolanmışsınız, bulanmışsınız daha doğrusu. O da aynı şekilde yalnız ve üzüntülü bir şekilde görünüyor. Evet arkadaşlar, dileklerimizi tutalım. Maşallah tabakta da hiçbir şey kalmadı arkadaşlar, görüyor musunuz? Dilekleriniz olacak. Yani dış haneniz, dış ortamınız o kadar temiz ve ferahlı ki şöyle göstereyim. Aslında vardı arkadaşlar, çok açık çıkmış. Dışarıdaki haneniz aslında çok ferahlı. Dış haneye göre siz ferahlısınız. Hiç kimsenin ağzına dedikodu vermeden, hiç kimsenin eleştirisine katılmadan kendi halinizde bir insansınız öncelikle, onu söylemek isterim. Şurada küçük bir anahtar çıkmış. Çok küçük bir anahtar var. Ve bu küçük anahtarın anlamı da anahtarla alakalı ev, araba, arsa gibi görüyorum. Temiz temiz böyle haberleriniz gelecek ve bu anahtarla alakalı olan tüm konuları halledeceksiniz. Bir telefon haberiniz var. Aslında gözyaşı döktüğünüz bir telefon haberi olacak. Sıkıntılı bir telefon haberi. Ama daha sonradan arkaya atacaksınız. Yani sırtınıza atacaksınız. Duymamaya çalışacaksınız. İlgilenmemeye çalışacaksınız. Kendinizi ayakta tutabilmek için o kadar çok çaba sarf etmektesiniz ki. Yani bu çaba sarf etmeleriniz gerçekten olumlu yönde devam edecek. Yani sırf istediğiniz biraz huzur, biraz da sağlık. Geri kalanlar gelir zaten diyorsunuz. Kariyerinizi görebiliyorum. Kariyerde bir yükselme söz konusu olacak. Kariyerdeki bu yükselmenizde maddiyatla alakalı sizlere şans ve uğur getireceğini görebilmekteyim. Son olarak benim yapacağım bir şey yok arkadaşlar. Hiçbir şey çıkmamış çünkü. Son olarak şunu da söylemem gerekiyor ki şurayı görmüşsünüzdür.
Arkadaşlar. Evet, o aslında sizin önünüzde eğilecek olan bir insanın figürüdür. Yani önünüzde eğilecek, sizden af dileyecek, hiçbir şekilde pişmanlık duygusu yaşayamayan bir insan bu ama hayretler içerisindeyim ki yaşayacak ve sizi baş tacı almış olan bir insan. Yakın bir süre içerisinde istediğiniz ve beklediğiniz kim var ise ciddi anlamda sizin ayaklarınıza kapanacak olarak görüyorum. Ve ben şu tertemiz <laughs> fincanımızı artık bitiriyorum. Falımızı noktalıyorum burada. Evet arkadaşlar, güzel bir açılım yaptığımı düşünmekteyim. Temiz bir açılım yaptım. <laughs> Öncelikle fincanımız kadar temizdi. Bugün yüzümü açacaktım arkadaşlar. Biraz böyle yoğun olduğum için yüzümü açamadım maalesef ki. Ama açacağım. Yakın zaman içerisinde açacağım. Sizlerle daha güzel bir iletişim kurabilmek için yüz yüze güzel bakımlar yapacağız inşallah. Evet sevgili dostlarım, diyeceklerim bu kadar. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Kendinize çok dikkat etmeniz gerekiyor ki sizler bana, ben de size lazımım biliyorum. Allah'a emanet olunuz. Hoşça kalın güzel dostlarım. Her şey gönlünüzce olsun inşallah.